Genel olarak düşünürseniz kimler bu alanda başarılı olabilir? Hangi özellikler gerekir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, en başta da belirttiğim gibi Nesrin Hanım, öncelikle çok sevmek gerekiyor bu işi.
Bir tutkuyla bağlılık değil mi?
Tutkuyla bağlılık gerekiyor. Ben kendi özel yaşantımda da aileme çok düşkünüm zaten. Aile kavramı benim için çok önemli. Yani her insan aile insanı olamayabiliyor. Yani bireysel, bağımsız, daha ben diyebilen insanlarımız var.
Farklı bir özellik bu.
Biraz daha ben demeden karşı tarafın sorunlarını anlayabilmek, empati kurabilmek, nasıl daha fazla katkıda bulunabilirim, yardımcı olabilirim, bir tık daha neyi farklı yapabilirim diye düşünebilmek.
Bundan manevi bir haz alan kişiler değil mi? Daha başarılı olabilir.
Kesinlikle. Bakın gerçekten ben birisine yardımcı olmak, olabilmek benim için çok önemli zaten.
Mutluluk verici.
Ben bu mesleğe girmeden önce de benim etrafımdaki kişilerle ben zaten bir danışmanlık işlemi başlatmışım. Ben bunu